Arkadaşlar selamlar. Behçehmet adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce hiç çekmediğim enteresan bir video çekeceğim aslında. Sizinle kendi bulduğum enteresan bir yöntemi paylaşmak istedim. Bu yöntemin çok ekmeğini yedim. Videonun başında da görmüşsünüzdür. Şu arkamdaki bütün hani işte PlayStation 5 olsun, figürler olsun, God of War, Ragnarok, PlayStation'ın konsolunun kendisi, Nintendo konsollarım, oyunlarım vesaire. Bu olayı ben hobi olarak yaptığım için bu olayı tamamen bedavaya getirmeyi amaçladım. Ve yaklaşık olarak 5-6 ay içerisinde bunu tamamen bedava getirmeyi başardım. Bazı insanlar sordu, bunu nasıl başardın bedavaya? Yani fiyatları belli, hele ki Türkiye fiyatları ortada şu an. O deneyimimi paylaşmak istedim sizlerle. Bu paylaşacağım yöntemi bilen insanlar var ve bunu full time iş olarak yapan insanlar da var. Ama işte benim gibi böyle bir konsolum olsun, onu bir şekilde bedavaya getireyim, hani durumunuz çok iyi değildir vesaire. Bu tarz insanlara umarım ufak bir desteğimiz olmuş olsun. Birazdan ekranı verip göstereceğim ama tamamen bu fikri nasıl bulduğumdan bahsetmek istiyorum. Birkaç yıl önce aslında bu fikri ben yanlışlıkla buldum. iPhone X bakmak istedim ve eBay'den ikinci el kullanılmış güzel bir şey bulmaya çalıştım. Daha sonra eBay'de bazı filtreler var. Mesela iPhone X yazıyorsunuz. Bir ton filtre var. Hangi ülkeden bakıyorsunuz vesaire. Ben sadece İngiltere'ye filtreliyorum mesela. Daha sonra işte fiyat aralığını falanı filanı filtreleyebiliyorsunuz. Ve bunun yanında eBay'de bir filtre daha var. Ve yanlış bilmiyorsam bu artık her yerde var. En yeniler diye bir filtre var. Yani yeni konulan iPhone X ürünlerini ilk siz görüyorsunuz, eğer siz görüyorsanız, yani biri paylaştığı zaman ve sayfanızı sürekli yenilerseniz en yeni baş olanları ilk siz görüyorsunuz. Buna niye baskı yapıyorum? iPhone X'i işte ararken şans eseri tamamen ben iPhone X'i aratmaya başladığımda o search'te ilk çıkan en yeni ürünler filtresini seçmiştim. Yanlışlıkla seçmiştim. Aslında ben sadece şeyi seçmek istedim. Hani fiyat aralığını falan ayarlarken yanlışlıkla o filtreyi seçtim ve şeyi fark ettim. Ben iPhone X'e baktığım dönemlerde ikinci eli 300 pound civarıydı. Daha sonra en yenilerde filtrelediğim zaman 150 pound'u bir iPhone X gördüm. Dedim ki 150 pound'a neden satıyor bu adam? Yani şaşırdım açıkçası. Kırık değil, bir şey değil, her şeyi mükemmel. Daha sonra bir açıklamayı falan okudum. İşte iPhone 11 çıkıyordu o dönemde. Adam şey yazmış: iPhone 11 çıktığı için X'i satıyorum. Ve Orada benim kafada direkt böyle bir aydınlanma yaşandı. Yani insanlar sizin benim gibi hani bir şeyi aldıktan sonra, hele ki böyle iPhone olsun, PlayStation olsun, Nintendo konsolu olsun, atıyorum 5000 liraya aldıysa bu ürünü bir yıl kullandıktan sonra direkt şey diye düşünüyor. 2000 liraya satsam kafi. O yüzden satarken direkt 2000 liraya koyuyor ve satıyor gidiyor. Bu da eBay'de dediğim gibi ben yanlışlıkla fark ettim bunu ve iyi ki fark etmişim. Dediğim gibi şu arkamdaki gördüğünüz bütün hobi ürünlerimi diyeyim bedavaya getirmiş oldum. Zaten 300 poundluk bu dediğim iPhone'u, iPhone X'i 150 pound'u gördüm. Daha sonra sayfayı yenilediğim an ürün satılmıştı. Ve orada bende direkt şu algı oluştu. İnsanlar çoğu şeyin fiyatını bilmiyor. Ve bunun fırsatını, bunu fırsata çeviren bir kitle var şu an. Ve bazı insanlar bunu full time yapıyor. Ve dediğim gibi ürün skalasını istediğiniz kadar geliştirebilirsiniz. iPhone X olabilir bu. Gördüğünüz gibi oyun konsolları olabilir. Saat olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir. Tamamen size bağlı. Ben oyun konsollarına yönelik olanını anlatacağım. Ama bakmanız gereken bir şeyler var. Çünkü olay dolandırıcılık da olabilir. Düşünsenize 300 poundluk bir şeyi 150 pound'a satıyor. Yeni bir hesapsa bunu satan kişi, ben ondan almıyorum mesela hiçbir zaman. Çünkü yeni hesaplara pek, yani mesela atıyorum adam bir hafta önce açmış hesabı ve 300 poundluk şeyi, yani şey gibi düşünün, 5000 TL'lik bir şeyi adam 2000 liraya satıyor ve hesabını bugün açmış. Ben o adamdan asla almam çünkü yani adamın bir hesap geçmişi yok. Yani o adamın dolandırıcı olma ihtimali çok büyük ihtimal bu şeyde, durumda. Ama işte ben dediğim gibi kafamda kendi kendime bir filtre oluşturdum. Mesela Nintendo Switch için. Nintendo Switch yazdım. Nintendo Switch'i targetlamadım, sadece hedeflemedim aslında orada. Nintendo Switch ve bütün Nintendo Switch oyunlarını hedefledim aslında burada. Daha sonra İngiltere'yi filtreledim. Sadece İngiltere'de bulunan en yeni listelenen ürünleri filtreledim. Ve böylece İngiltere'de bulunan ve İngiltere'de ikinci el olarak kullanıp satan bu 30 yaşında abi de olabilir, 18 yaşında bir çocuk da olabilir, 60 yaşında bir amca da olabilir. Herkesin listelediği her şeyi görebilecek bir filtre ayarladım yani kendime. Bunu dediğim gibi birazdan ekranı paylaştığımda da göstereceğim.
Ve kafamda risk faktörlerini minimuma indirmeye çalıştım. Mesela gerçekten çok saçma bir fiyat görüyorsam, mesela 5000 TL'lik bir konsolu 2000 TL'ye satan biri varsa ilk baktığım şeylerden birisi o hesap yeni mi eski mi? Eğer hesap atıyorum 500 tane feedback'i varsa mesela yıldızları vesairesi oluyor artık ki zaten hesap satıcının ne zaman katıldığını falan görebiliyorsunuz detaylardan. Ve bunu ben dediğim gibi eBay'den yaptım. İngiltere'de yaşadığım için eBay bayağı meşhur o konuda. Türkiye'de bildiğimiz üzere Dolap, Sahibinden, Letgo vesaire var. Hani bunların hepsinden yapabilirsiniz. Bunu mutlaka dediğim gibi full time iş olarak <laughs> yapanlar da vardır mutlaka. Biraz yorucu bir süreç. Çünkü asıl amacımız ne almak istiyorsanız ucuza o ürünü yazıp sürekli sayfayı yenilemek aslında. Mesela benim yaptığım özetle bu. Şu anki bütün videoyu özetleyecek olursam Nintendo Switch konsolu mesela yazıp atıyorum eBay'e sürekli newly listed diye filtreliyorum. Sadece İngiltere'de satılanlar, çünkü başka ülkeler vesaire vergi falan filan işin içine giriyor. O yüzden sadece İngiltere içerisinden yaptım bu olayı. Sürekli sayfayı yeniliyorsunuz. Her böyle ya benim gördüğüm kadarıyla her 2-3 dakikada bir biri mutlaka bir şey satıyor. Ya konsolunu satıyor ya oyununu satıyor. Bir şey satıyor yani, mutlaka bir şeyler görüyorsunuz. Çok fazla gördüğünüz üzere yani şu arkayı bu video izlensin falan diye de demiyorum. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Gerçekten bedavaya getirdim arkayı. Artık çok şükür ihtiyacım olmadığı için yani gerek yok. Bir de fazla ya nasıl diyeyim size, bir yerden sonra çıkmasın dedim yani. <laughs> Abartmayayım yani. İhtiyacı olan insanlar alsın gerisini. Bu videoyu da onun için yapıyorum. Şu an artık ben bu böyle güzel bir sistemle kendime hobi kısmımı bedavaya getirdim. Bari Türkiye'de varsa böyle insanlar da bedavaya getirsin. Ekranı verip biraz daha görsel olarak ne demek istediğimi hatta gösterirken belki birkaç tane fırsat görürüz. Onları da sizinle paylaşırım. Hemen ekranı veriyorum. Let's go. Dediğim gibi eBay şey gibi bir şey. İşte atıyorum Hepsiburada, GittiGidiyor, Letgo falan gibi bir web sitesi. Ben dediğim gibi genelde brand new yani yenilerden değil de kullanılmışlara odaklanıyorum burada. O yüzden sadece search bar'a yani arama yapacağımız yere Nintendo Switch yazdım. Hani siz Nintendo Switch game ve konsol mesela sadece Nintendo Switch konsollarını gösterme, oyunları da göster falan diyebilirsiniz. Burada birkaç tane seçenek var. Letgo'da falan da vardır büyük ihtimalle. Siz direkt almayı seçiyorsunuz mesela burada. Yani satın almak için fiyatı ver bize. Hani mesela Açık arttırma falan filan var. Bunlara hiç gerek yok bence. Nintendo Switch Buy It Now dedim. Newly listed. Dediğim gibi şu filtre çok önemli. Çünkü en yeni çıkan ürünleri direkt siz göreceksiniz. Bu demek ya. Bu bence çok çok büyük bir şey. Neyse. Böyle tek yapmanız gereken sürekli her 5 saniyede bir yenilemek. En basit örneği bakın, şu an bile hani şu an itibariyle bastım, size gösteriyorum. Bu gerçi alınmaz ama en basit örneği şu an var olan bu konulan Nintendo 200 pound normalde. Adam 150 pound'u koymuş mesela ama gördüğünüz üzere adam yeni bir adam. Yani bu adam yani ben güvenmek istemem açıkçası böyle bir adama. Ama örnek olarak mesela şöyle bir satıcı var. Bu satıcının %100 feedback var. 81 kişi de daha önce geri dönüşüm sağlamış buna. Yani %100 çok iyi bir satıcıya benziyor. O yüzden bu satıcıdan yamuk görme ihtimaliniz çok az. Çünkü adam şey değil. Fake bir hesap değil yani. İşte çok basit örneklerinden bir hemen yeniledim mesela. Gördüğünüz üzere bir tane Nintendo Switch buldum hemen. Nintendo Switch'e adam 120 pound koymuş. Yani ne kadara geliyor? 2400 pound. Yani şu an size gösterirken bile yanlış konulmuş bir tane buldum yani şu an. Ve adam yeni bir hesap değil. Daha önce 10 satış yapmış ve %100 pozitif feedback'i var. Yani hiçbir şekilde yanlış bir şey yapmamış şimdiye kadar. Yani baktığınızda hemen şöyle hızlı bir bakıyorum mesela. Gördüğünüz üzere eski bir Nintendo ama 2400 liraya satıyor. Yani herhangi bir sorun var mı diye aşağıda mesela açıklamalarda yazabiliyorlar. Nintendo Switch diyor. Work amazingly fine. Hiçbir sorunu yokmuş yani. Bu mesela sorunlu değil. Sadece kullanılmış adam ve satmak istiyor şu an ve yanlış fiyata koymuş gördüğünüz üzere. 120 pound'a satıyor adam. Tertemiz yani, hiçbir problem olmadan şu an kafadan bir 50-100 pound karın olur mesela. Bunu alıp tekrar sen 200 pound'a satsan. Yani sadece örnek bu. Şu an size gösteriyorum bakın. Canlı canlı refresh atıyorum yani şeye. Ne derler? eBay'de canlı canlı refresh sürekli ama böyle 5 saniye. Tek sıkıntısı bu, biraz sıkıcı. <laughs> Farkındayım ama dediğim gibi birkaç ayda ya böyle her Allah'ın her günü saatlerce yapmadım tabii ben bunu. Birkaç ay boyunca böyle günde bir saat yaptım mesela. Atıyorum örnek olarak böyle 5 saniyede bir refresh atıyorsunuz. Şu an mesela sürekli yapayım bunu. Adam mesela 8000 liraya satıyor şu an bunu. Refresh'le yenilerken buldum. 8000 liraya adam OLED satıyor. Artı 1, 2, 3, 4, 5 tane oyun satıyor. Bir de Pro Controller'ını veriyor.
Yani o kadar yanlış bir fiyatlandırma ki bu. Adam büyük ihtimalle şey diye bakıyor. Nintendo Switch'in sıfır bu arada 300 pound. Şu oyunların her biri 50 pound. 50, 100, 150, 200, 250 pound da burada var. 300 pound bu 550 pound. 50 pound da şu Pro Controller. Yani 600 pound. Adam şey diye bakıyor büyük ihtimalle. 600 pound'a aldım ben bunu. İkinci elini 400'e rahat satarım. Ama aslında adam bunu çok rahat 500'e de satabilir. Hani çok rahat satabileceği bir şey var. Mesela kombin var burada şu an. Ama bunun farkında değil mesela. Şu an size gösterirken bile kafadan kaç bin lira kar ettik farkında mısınız bilmiyorum. Ve ben hemen dediğim gibi yani ürünlere bakarken direkt atlayıp sazan gibi almamak gerekiyor. Şeye de dikkat etmek gerekiyor. Bunu satan kişi dolandırıcı olma ihtimali var mı? Yoksa bu adam harbiden işi bilmiyor. Yani şöyle diyeyim size, bu adam fiyatlandırmayı bilmiyor. Yani sizin benim gibi mesela Nintendo'sunu satacak adam 100 kişiye sorar mesela. Hani abi Nintendo'm var, ne kadara gider sence, ne kadara satayım falan filan. Ama bu tarz insanlar şey yapmıyor hiçbir şekilde. Direkt 400'e koyayım, giderse kar, gitmezse bir şey olmaz falan filan diyor mesela. Mesela bak yani şu an bir iki dakika oldu, şimdiden bile gördü bakın hemen şu an mesela şu an düştü an itibariyle 32 tane daha önce satış yapmış bir adam, %100 pozitif feedback var. 5000 ne kadar oluyor? 28, 20, 6000 diyelim hadi düz. 6000 liraya Nintendo Switch ikinci el ama bu gerçi. Artı Pro Controller satıyor. Başka bir şey satıyor mu? Yok, satmıyor. Bu kadar. Gördüğünüz üzere yani o kadar çok fazla ya ben açıkçası kendime bir şey koymuştum. Filtre koydum açıkçası. Mesela kendime bir filtre koydum. OLED'i 200, bunu mesela 150'ye koyan adamlar da var, inanın bana. Yani ben o kadar denk geldim ki bu alsatlarda, inanın. <laughs> Yani bunu mesela 150 pound'a koyan tipler de vardı. Onları mesela alıp 400 pound'a satıyorsunuz. Yani hiç yoktan 150 pound'a alıp 400 pound'a satmak demek, bir şeyi 3000 TL'ye alıyorsunuz, 8000 TL'ye satıyorsunuz. Hani satış masrafını falan filanı çıkarsanız net cebinize kalan 4000 TL para oluyor. Ve tek yaptığım yenile tuşuna basmak evdeki oturup. Yani gördüğünüz üzere bu olay yani kesinlikle ya insanlar gerçekten bu yolla geçinen insanlar var. Yani %100 full time işini gücünü bırakıp yapan insanlar da var. Yani gördüğünüz üzere böyle sürekli yenileyerek İnanılmaz uyguna şeyler bulabiliyorsunuz. Benim aldığım birkaç tane dediğim gibi bayağı uyguna şeyler buldum. Yani OLED'i 200 pound'u 3 oyunlu koymuş mesela. 200 pound'a satıyor. Yani OLED'in zaten kendisi şu an 8000 TL iken adam gidip 3000 TL'ye OLED koyuyor mesela. 5 tane de oyun koyuyor yanında. Zaten oyunların 5 tanesi zaten 5000 TL. Ama adam bilmiyor ya da hani bir an önce elinden çıkarmak istiyor ya da fiyatlandırmayı bilmiyor vesaire. Bu tarz şekilde online'a koyuyorlar. Ve dediğim gibi gözünüzü ayık tutarsanız Letgo'da, işte sahibinden de, dolapta sadece Nintendo veya PlayStation için değil herhangi bir ürün için de yapabilirsiniz. Ya benim deneyimlerimden gördüğüm kadarıyla iPhone'da çok fazla yaşanmıyor bu maalesef. <laughs> Çünkü iPhone kullanıcıları çok bilinçli. Ama Nintendo olsun ya da işte PlayStation olsun ya da böyle oyun konsolları olsun. Bu alanlarda insanların çok bir fiyat bilgisi yok. O yüzden gözünüzü açık tutarsanız arkadaki gibi bir set yapabiliyorsunuz bedavaya. Ve dediğim gibi birkaç ayınızı alıyor sadece, günde bir saat öyle yalandan internette takılırken sayfayı yenileyerek gördüğünüz gibi. Yani bunun ekmeğini yemek isteyen, ihtiyacı olan arkadaşlar için bu videoyu çekmek istedim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında paylaşınız. Twitch'e de beklerim, orada oyunlar oynamaya da başladık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.